Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Fatih Tosun, Hüseyin Yeşilyurt hocamız. Bugün size Ufuk Elektronik'in yapmış olduğu analog pedalı tanıtacağız. Bağlamalara göre tasarlanmış bir pedal. Ufuk abimiz bunu daha önceden ton devreleriyle uğraşırken böyle tek tek analog pedalları yapmış. Ondan sonra bakmış hepsini birlikte isteyenler için de böyle pedalları bir kutunun içine koyayım, birleştireyim demiş. Böyle bir alet yapmış. Ben de Facebook'ta gördüm kendisini. Oradan tanıştık, gittim denedim. Hoşuma da gitti. Orada böyle bir mikser, bir büyük bir hoparlörle denemiştim. Tabii ben stüdyoda kullanmak için aldım bunu. Getirdik, denedik. Burada da çok beğendik. Ee, bir tanıtım videosu yapalım diye düşündük. Böyle müzisyen arkadaşlarımıza, bağlama çalan arkadaşlarımıza belki ta- tavsiye <laughs> aynen faydalı oluruz diye.
Tavsiye babında. E, bu videoyu çektiğimizde de kendisinin de haberi yok. E, bu arada hani şimdi bu videoyu görenler ya falan anlaşmalı mısınız falan düşünebilir.
Ufuk abinin de haberi yok bu videoda. <laughs> Aynen.
Öyle bir aynen.
Aynen paramızı da aldık pedalı.
Ee, şimdi pedaldan biraz bahsedecek olursak, şimdi Ufuk abi bağlama çaldığı için bu pedalı bağlamaya göre tasarlamış durumda. O bizim piyasada kullandığımız e, markalı, e, buralar bipliğe falan biliyor musun falan marka kalmıyor.
Yok.
E, markalı pedallarda hepsi elektro gitarlara, gitarlara göre e, hep Avrupa'dan geldiği için sonuçta bağlamaya göre tasarlanmış pedallar değil. Sonuç olarak e, distortion'ın da dip ses, e, işte overdrive'ın driver kullanıyoruz. Dip ses alıyoruz. Denedik burada ve bununla ikisini ayrı ayrı ben özellikle götürdüm, denedim. E, bir bunu denedim, distortion'ını denedim. Gerçekten arkadaşlar e, bağlama için tasarlandığı için bunu biz daha sağlıklı bulduk ve ses olarak da sa- sağlıklı aldık. Fatih abi stüdyoda kullandı. Yeni attı son kayıtlarda çaldık. E, bu aleti kullandık. Abi bu nasıl bir distortion, işte bu ton falan nasıl?
Evet.
Şu anda da mesela açık değil hiçbir ton. Diabox görevi görüyor.
Aynen, boştayken Diabox veriyor.
Boştayken.
Sadece volume podu etkin oluyor. Kazanç alabiliyoruz yine buradan volume podundan. Onun haricinde işte adaptörle çalışıyor. Bir adaptör tasarlamış. Özel bir adaptörü var bunun.
Sıfır dip ses.
Ona rağmen hiç dip sesi yapmıyor pedal. İşte bir ilk başta bir ton koymuş buraya. Ton demiş. Lesli demiş. İşte phaser. Oktav demiş. Burada da overdrive ve distortion var.
Hepsini ayrı ayrı size hem çalacağız.
Evet, hepsini ayrı ayrı deneyelim.
Siz de duyun.
Dinletelim tonunu.
Bakın. Bu şu an sazın boş tonu.
Buradan böyle volüm kazancı verebiliyoruz.
Aynen.
Yine hiç dip sesi sıfır.
Evet, duyuyorsunuz.
Şu şekilde. Mesela volüm, volümümüz yine. Normalde bu tonu bağlamaların üzerindeki ton devresi gibi düşünün. Yani o trafo gibi düşünün. Biz eşik altı fişman bağlama kullanıyoruz şu anda. Eşik altı fişman bağlamada bu tonu ben kullanmıyorum. Ama mesela benim manyetik bağlamalarım var. Manyetik bağlamayı taktığım zaman onun üzerindeki trafoyu açmak yerine buradan ton devresini açıp buradan tiz bas podu koymuş sadece. Mid yok. Zaten yeterli oluyor tiz bas podu.
Aynen, tonlayabiliyoruz.
Ya buradan tonlayıp ondan sonra devam ediyorum ben. Öyle daha sağlıklı, daha verimli bir ses elde ediyorsunuz. Başlayalım bir tondan.
Bakalım tonlama.
To- tonu açmaya gerek yok. Tonu en son deneyelim.
Olur. Olur.
En son böyle bir karma bir şey yapalım. Onu da görsünler. Fishman'den nasıl? Ya da ton devreli bağlamayı da deneyebiliriz. Elektroyu da deneyebiliriz. Üstüne.
Ha değil mi? Onlar. Onlarla zaten manyetikli daha sağlıklı çıkar.
Hepsini bağlamaları da. Şimdi Lesli'yi bir deneyelim mesela. Lesli nasıl tınlıyor? Fishman çalanlar için Lesli önemli.
Tamam.
Mesela şöyle yapalım.
Bir de şudur, lesli pedallarda hep ayrı lesli pedallar alıyoruz. Onlar da pedala bastığımızda böyle o leslinin sonradan sonraya devir daimın gelmesi, sonradan sonraya rate'in dönmesi.
Evet, rate'i dönmesi, speed diyorlar. Aynen.
Ha.
Burada zaten speed ve rengi koymuş.
Bu direkt açılır açılmaz pat lesli beklemene gerek kalmıyor.
Aynen.
Bir de bazı pedallarda lesliyi açtın mı ses volümü düşüyor, düşürüyor abi.
Volüm düşüyor ya da yükseliyor. Öyle saçma oluyor ya da dip sesi geliyor falan.
Ya aynen öyle bir saçmalık var. Bunda hiç balansımızı bozmadık gayet.
Bunda öyle bir şey. Aynen. Mesela şu anda şunu da deneyelim. Mesela şu anda Leslie'nin iki tane podu var. Renk ve speed.
Evet.
Bunların ikisi de kapalı. Mesela bu renk verelim. Çal sen.
Değil mi? Evet, böyle daha sağlıklı olur.
Mesela şöyle biraz daha renk verebiliriz. Şöyle. Şöyle bakalım. Leslie koyalım. Leslie'mizi kapatalım.
Evet, Leslie'nin olayı bu gayet şey tonlar.
Evet, oktav da burada buraya koymuş. Yani O C iki markasının O C iki oktavının şey gibi yine üç tane podu var. Level var. O C iki var. O C bir podu var. Aynı onun gibi yapmış. Onun simülatörü mü? Yok, onun simülatörü değil. Farklı enstrümanlarda da denenmiş bu. Daha daha verimli çalışıyor yani O C ikiden. Bende o da var. E, bütün pedallarımı çantaya attım. Ne bileyim, Small Stone markasının phaser'ları var. Başka çeşit e, Small Stone'un diğer serilerinin phaser'ı var bende. Hepsini kullandım burada. E, ona keza bilgisayarın içinde var bir ton plugin phaser'lar var. Yani bu phaser'dan ben çok e, memnunum. Zaten bağlama çalan arkadaşlar da tonunu duyunca az çok anlayacaklardır. Şimdi bir de oktavı deneyelim. Mesela şöyle olsun.
Bunları falan elektroyla denesek daha sağlıklı olur da olsun.
Aynen, yine deneyelim.
Yine de bir duyulsun.
Baksın pişman çalalım.
Drive distortion'a gelelim.
Gayet evet.
Onu sen anlat. Sen daha iyi biliyorsun overdrive distortion'ı.
Ee, Yo, aslında Neşet Ertaş e, tonlarında e, biliyorsunuz bazı, bazı albümlerinde distortion falan kullanıyor. E, son zamanlarda biraz biraz da moda oldu bu. Ki oynama soundlarında da böyle bir giriş çıkış aralarda falan distortion kullanılıyor.
Biz de arada kullanıyoruz. Evet, arada kullanıyoruz.
E, ben özellikle distortion'undan çok lesli ve distortion'dan çok memnunum. E, özellikle ikisini söylüyorum. Çünkü gittik denedik. Yani ben o pedalları denedim, bir de onu denedim. O marka orada bir anda o marka orada bitiyor yani. Bunu duyduktan sonra.
Evet, çok güzel sentezlemiş Ufuk abi yani tecrübeden dolayı da adam adam onun içindekileri de biliyor, ne kullandığını biliyor, nasıl geldiğini de biliyor.
E, evet. Hem tecrübeden dolayı bir de abi
Hepsini deneye deneye adam böyle bir de bağlama da çalıyor tabii.
bağlama çaldığı için adam bağlamaya göre tasarlamış bunu yani.
Öyle böyle bir şey bulmuş en son yani adam.
Bağlama çaldığı için bağlamaya göre tasarlanmış bir eşik altına, fişmene, onlara göre tasarlanmış bir pedal.
Evet.
Ver abi oradan distortion'a bakalım.
Mesela bu ton çok tiz geliyor mesela, şöyle ton şöyle kalabilir.
Evet.
Bu leveli, yani volümü mix, mix gibi düşünelim.
Evet.
Şu drive'ı ton, ton böyle duruyor.
Normal, standart.
Tonu çok açtığından çok tiz geliyor böyle.
Aynen.
Böyle geliyor. Şöyle seviyorum ben bunu, böyle duruyor mesela.
Ben de evet.
Level böyle duruyor. Drive verebiliriz mesela şöyle hafif. Vereyim biraz daha drive.
Yani gayet başarılı, evet. Bak distortion var.
Drive vereyim biraz.
Arkadaşlar distortion açılı şu an.
Biraz daha vereyim ben böyle.
Bak ton level da gayet ortalarda. Dip ses duyamazsınız.
Evet. Hala bir ses var.
Bunu hangi pedalla deneyin? Ufacık da olsa bir dip ses e, kesinlikle vardır. E, bunda bakın şu an hiçbir dip ses yok.
Kayıt alıyor aynı zamanda zaten. Çizgiyi görebiliyorsunuz <laughs> yani az çok.
Aynen. Evet. E, bir şey.
Yani böyle bir de e, kendisi şey diyordu. Mesela böyle hepsini açıp böyle karma bir şey de yapabilirsiniz. Ton değişik şeyler de çıkabilir sesler. Böyle hepsini açıp da karma bir şey de yapabilirsiniz. Deneyelim öyle bir şey. Bunu kısalım. Mesela oktav açalım az bir şey. Lezli açalım. Böyle deneyebilirsin mesela. Farklı bir şey çıkıyor mesela.
Hepsi açık mı şu an? Ha?
Yani ton kapalı sadece. Tonu da
Yüzleri falan hiç fena gelmiyor ya.
mesela mesela şey to, tonu açalım bir de. Tonu da görsün arkadaşlar Fishman'dan nasıl tınladığını.
Olur.
Mesela her şey kapalı.
Sadece ton açık.
Volüm ortada. Tiz bas mesela.
Tonu açınca bir de eşik altı bağlamaya bile böyle şey manyetik havası veriyor tonda.
Aynen.
Yani trafo geliyor yani.
Manyetik trafo geliyor değil mi?
Onun, onun, onun sıcaklığı geliyor. Tonda da böyle deneyebilirsin biraz daha şey yapabilirsin.
Eşik altı fişmende veriyor bir de bunu.
Eşik altı fişman de denedik. Normalde mesela oktavı olsun, e, ne bileyim oktavı elektro bağlama denesek daha farklı ses duyarız.
Şu an e,
Daha işte fişman bağlamada bu kadar oluyor oktav.
muhtemelen
Ama yine güzel geliyor. Mesela overdrive distortion manyetik bağlamada çalsak daha farklı olur. Bağlamalarımız var aslında da böyle fişman çalanlar bile duysa bunu yeterli yani.
yeterli bence aynen.
Bu tonumuzu böyle tiz ver mesela. Yani tizler patlamıyor mesela. Bas, bas ver. Evet.
Böyle bir şeyler arkadaşlar, evet, fazla da fazlası fazlası bizde yok.
Fazlası yok işte bu. <laughs> Aynen.
Çünkü videoyu fazla meşgul etmeyelim.
Aynen, fazlası bizde bu.
Ee, pedalımız bu. Ufuk abi buradan da e, bu Fatih abinin pedalı. Ee, <laughs> ben de istiyorum değil mi?
<laughs> Ben de istiyoruz.
<laughs> Videodan ben de istiyorum. Daha çok istedim. Geçen sene de yanına gelip gitmiştim de bir türlü e, alamadık. Ama bu videodan sonra muhtemelen artık bir pedalımız olacak.
Ufuk abi aynı zamanda güzel elektro tonları da bağlıyor.
Ton bağlantılarında değil mi?
Ton bağlantısı da uğraşıyor aslında.
Aynen.
Asıl işi oydu. Sonradan tabii aynı şey olduğu için böyle pedallar harici böyle pedal yapmaya başladı.
Ya bu Ankara'da yeni bir fikir oldu. Bu
İşte birleştirdi falan böyle. Normalde ton bağlantısı yapıyor yani. Devam paylaşıyor. Facebook. Ben de Facebook'ta gördüm zaten.
ben evet.
Çok öyle reklam da yok abi. Fazla bilen de yok yani. Böyle böyle inşallah.
Bu elektronik tamir işlerinden de falan çok yani. O pedal, digitech pedal, bir sürü pedal var zaten götürmüşler bozuk bozuk.
Büyük ihtimal anlıyordur aynen. Aynen.
Hepsini vermişler abi senin pedallarına.
Hı, hepsini. Yok işte ben bırakıyor pedalını. <laughs> Güven dijitali pedalı gören dijital.
Bırakın pedalı gidiyor. Ben bir gittim bayağı Boss'lar, Digitech'ler falan bir sürü falan he, al, bırakmışlar da bayağı.
Aynen aynen. Abi bunu bırakayım bunu alayım ben bırakıyor oraya. Ya ben ben de kullandım şu. Sen de kullandın işte. Digitech kullandın.
Evet. Ya benim işte e,
Ben Boss Boss kullandım. İşte dijital pedalleri çok kullandık. Sahne için tamam güzel ama yani bununla kıyasladığın zaman böyle sıcak analog gibi geliyor bu direkt. Bütün pedalları birleştirip takmış gibi çanta koymuş gibi geliyor yani stüdyoda.
aynen Dij, dijitalle kıyaslanmıyor.
Çok farklı yani. Dijitalle kıyaslayamazsın bunu. Yani en iyisiyle bile kıyaslayamazsın bunu dijitalle.
Varsa kıyaslayan buyursun. Video burada, alet burada. Biz de bilelim. Yani varsa biz de en iyisini kullanmanın derdindeyiz.
Yani.
Yani burada Fatih Tosun da bu işte çok pimpiriklidir yani, öyle tanıdığım kadarıyla. Pimpiriklidir. Her şeyin en iyisi vardır bu stüdyoda da aynı şekilde. Acımaz paraya gider verir alır o işi. O, e, dediğimiz gibi bu hiçbir e, fırsat amacı gütmüyoruz bu videoyu çekerken. Başta da söyledik, Ufuk abinin de haberi yok. O da bir jest olsun diye böyle bir düşüncemiz, fikrimiz oluştu. Yaptık artık.
Veda edelim arkadaşlar.
Sanki veda edelim değil mi?
<laughs> Allah'a emanet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.